Saçınızın rengi gerçekten çok güzel oldu. İsterseniz yıkadıktan sonra bir fön çekelim.
Olur tabii, neden olmasın? Şunları şöyle düzeltelim. Hı hı. Harika. Merhabalar, kolay gelsin. Hoş geldiniz kuaför salonumuza. Ne olacaktı efendim? Şey, ben saçımı kestirmek istiyorum. Biraz yıprandı da. Ee, pardon, ne kadar işin kaldı acaba? Bir tane kesim geldi de.
Daha yeni başladık. Ee, bir süre daha yıkamam gerekiyor saçı.
Ee, hay aksi. Ee, tamam, sen devam et. <laughs> Ee, hanımefendi, sizi bir yarım saat bekleteceğiz. Yıkama ünitesi dolu da. Aa, ama benim o kadar vaktim yok ki. Hemen kestirip gitmek istiyorum. Ee, kusura bakmayın, ben başka bir kuaföre gitsem iyi olacak. Size kolay gelsin. Peki efendim, güle güle. Hay aksi, müşteriyi kaçırdık. Bize bir tane daha saç yıkama ünitesi gerekiyor. Ee, ben hemen dönerim.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, Ayşe'nin oyuncak mağazasına hoş geldiniz. Merhabalar, kolay gelsin. Teşekkürler. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bizim bir kuaför salonumuz var. Hı hı. E, fakat sadece bir tane saç yıkama ünitemiz var. Çok sıra oluyor ve müşteriler beklemek istemiyorlar. Bir tane daha almak lazım. Sizde var mı? Şanslısınız. Elime çok güzel bir ürün geldi. İşte burada. Aa, ne kadar güzel. Gökkuşağı renkleri değil mi bunlar? Bizim salona çok güzel olur. Evet, ben size nasıl çalıştığını göstereyim isterseniz. Standartlardan biraz farklı. Öncelikle bu kapağı açıyoruz. Burada su haznesi var. İçine suyu dolduruyoruz. Tamamdır. Kapatalım. Şuradaki hareket tuşundan suyun haznede birikmesini sağlayabilir ya da akıtabilirsiniz. Aa, bu çok güzel bir özellik. Burada biriken suyla saçı çok rahat yıkarız. Böylece su israfı da olmaz. İşte bu da su başlığı. Buradan da kontrol edebilirsiniz suyun akışını.
Bu çok güzel bir ürün ya. Fiyatı ne kadar acaba? Hemen alıp gideceğim. Bakayım hemen sizin için. Fiyatı bin beş yüz. Buyurun, kartla ödeme yapacağım. Tabii. Şifre alayım. Görüşürüz, iyi günler. Güle güle kullanın. Görüşürüz arkadaşlar. Nasıl bir kesim istiyorsunuz? Kısa lütfen. Tamam, yıkama bitsin, keseceğim.